Hiç bir şeylerin kötü olacağını hissettiniz mi? Kardeşim ve babam başka bir şehirde yaşıyordu. Kardeşim bir kaza geçirmişti ve hastanede yatıyordu. Uçak biletimi alıp yanlarına gidecektim. Ama kısa bir süre sonra kardeşim babamın onu ziyaret ettiğini ama erkenden eve döndüğünü söyledi. Söylediğine göre kendisini iyi hissetmiyormuş. İçime bir korku düştü ve onu aradım. Telefonu açmadı ve otomatik olarak direkt sesli mesajı attı. Ama bana zaten erken yatacağını söylemişti. Saat de uyuması için normal bir zamandı. Sesli mesajda "Kendini iyi hissetmiyormuşsun, merak ettim. Seni çok seviyorum" dedim. İçimde bir tuhaflık vardı ama babam hafif hasta diye ambulansı arayıp panik yapsaydım bana kızardı. En iyisi sabaha kadar bekleyeyim diye düşündüm. Sabah olduğunda hala bir haber yoktu. Kardeşim bir arkadaşını babamın evine gönderdi. Kapıyı açan olmayınca içeri polisle girdiler. Babam vefat etmişti. Çok pişman oldum. Günlerce keşke durumu daha ciddiye alsaydım diye düşünmeden edemedim. Beni en çok etkileyen şey sesli mesaj oldu. Telefonumdaki mesajları kontrol ettiğimde benim sesli mesajım okundu olarak işaretlenmişti. Yani vefat etmeden önce son duyduğu şeylerden biri ona onu sevdiğimi söylemem oldu.